Binom açılımı soru çözümleriyle devam edelim. İlk soruma baktığımda şimdi bana bir sabit terim vermiş, 240 olduğunu soruyor. Buna göre A'nın alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Şimdi sabit terim 240 ise açılımda değişken yok. Tamam. Açılımda değişkenin olmaması ne demek? Buradaki x'ler ya da kök x bir şekilde birbirini çapraz sadeleştirecek. Çünkü biri payda biri payda da dikkat edersen. Şimdi o zaman şöyle bir şey düşünelim. Bunun açılımını x diyelim. Şuraya a bölü kök x diyeyim. 6'yı öyle paylaştıracağım ki bunlar birbirini götürecek. Şimdi buradaki kök x'in gitmesi için bir kere çift kuvvete ihtiyacım var. Çünkü bu her çift kuvvetli bir rasyonel olacak. O yüzden şöyle bir şey diyeyim. Bunun kuvveti n olacaksa bunun kuvveti 2n olacak. Bu toplam kuvvette 6'ya eşit olmak zorunda. O zaman n senin için 2. N'yi 2 bulduk. O zaman gönül rahatlığıyla açılımını yazıyorum. X kare dedim. A bölü kök x'in dördüncüsü dedim. Baştaki katsayıyı bulabilmek için 6'nın şuradaki 4'ü hop bu tarafa götürdüm. 6'nın dörtlüsü dedim. Tamam. Ne geliyor o zaman? 6'nın ikilisi çarpı x kare çarpı a üzeri 4 bölü x kare geldi. Bak zaten bunlar birbirini götürdü. Amacımıza ulaştık. Bu neye eşitmiş? 240'a eşitmiş. Tamam. Şimdi 6'nın ikilisi. 6'nın ikilisi kaçtı? 15'ti. O zaman sorunun aslı şu. 15 çarpı a üzeri 4 240. A üzeri 4'ü yalnız bıraktığımda burası benim için 16 geldi. Dolayısıyla a bir eksi 2 olabilir, bir 2 olabilir. Çünkü çift kuvvet olduğu için. Bana ne soruyor? Bunların çarpımlarını soruyor. Eksi 2 çarpı 2'den cevabın eksi 4 olarak çıkacak. B şıkkı. İkinci soruma geldiğimde aslında şurada yukarıda benim bildiğim bir şeyleri vermiş. Bla bla bla. Buna göre x artı 2y üzeri 4 ifadesinin açılımında baştan 3. terim. Şimdi baştan 3. terim dedi. Şöyle bir şey yapayım. Baştan ilk terimlerden başlayayım. X üzeri 4 birinci terim. X üzeri 3 ikinci terim. X üzeri 2. Bu baştan 3. terim. O zaman ben buradan devam edeceğim. X üzeri 2 2y üzeri kaç yazmalıyım ki 4'e tamamlasın? 2 yazdım. Baştaki katsayı için ne yapıyorum? 4'ün ikilisi diyorum. İşlem yapacağım yer burası. Benim baştan 3. terimim. O zaman 4'ün ikilisi dediğim arkadaş benim için 6'dır.
6 çarpı x kare çarpı 4y kare yani 24 x kare y kare. Benden neyi sormuş peki? Baştan 3. terimin katsayısını sormuş. 24 cevabım C şıkkı olacak. Hemen diğer soruma geçtiğimde ne diyor? Bir tane açılım vermiş, vermemiş, kapalı halini vermiş. Açılımda rasyonel terimlerin toplamı kaçtı? Güzel soru. Şimdi burada bir 5. dereceden böyle kök içinde bir 5 var. Tamam. Bunun rasyonel olabilmesi için kaybolması gerekiyor. <coughs> Kaybolması için de mesela bunun ilk terimi 7. kuvvet, değil mi? 7. kuvvetinde bu gitmedi. Yani ben buraya öyle bir sayı yazmalıyım ki şuradaki derece olan şuradan kurtulmam gerekiyor. O yüzden ya şu şekilde 5. kuvvetini alırım ki bunlar birbirini götürsün. Ki 5. kuvvetini aldığımda mecburen şuraya da 2 üzeri 2 yazdım birbirini 7'ye tamamlasın diye. Bu bir rasyonel terimdir. Ya da şunu şöyle diye yazayım da hani azalan kuvvetlerine göre gidiyor ya, burası 0 iken bir de senin için 2 üzeri 7'in var. Çünkü şuradan 1 geliyor. Bu da senin için bir rasyoneldir. Tamam. Başka açılımda rasyonel bulamazsın. Anlaştık? O yüzden şunu şimdi terimlerin toplamını soruyor zaten. Buradan ne geldi senin için? 5 geldi, 4 geldi, hop 20 geldi. Fakat şurada şunu unuttuk. Çok affedersiniz. Bir de 7'nin ikilisini bulalım. 7 çarpı 6 bölü 2'den dedim. Şuradaki 20'yi sildim. Hop hop burası 3 oldu. Burası 21. Sonuç olarak 21 çarpı 20'den 420 buradan geldi. Buradan da ne geldi? Zaten burası direkt 2 üzeri 7'den 128 geldi. Benden ne istiyor? Bu rasyonellerin toplamı yani 420 128'den 548 olarak cevabın çıkacak B şıkkı. Yukarıdaki Pascal üçgeninin ilk 5 satırı verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi Pascal üçgenin mantığını zaten biliyor olman lazım. Nedir işte? Buradaki 2'ye nereden ulaşıyorum? 1 ile 1'i topluyorum. Ya da buradaki 3'e nereden ulaşıyorum? 1 ile 2'yi topluyorum. 2 ile 1'i topluyorum gibi. Şimdi Pascal üçgeni ile alakalı bilmeni istediğim bazı şeyler var. Mesela buradaki 1, 2, 1 A artı B'nin karesinin açılımındaki katsayılar ya da 1, 3, 3, 1 A artı B'nin kübünün açılımındaki katsayılar.
Başka bir bilmen gereken şey ise dikkat et. Bak burası 1. 1 ile 1'in toplamı burası 2. 1, 2, 1. Bunun toplamı 4. 1, 3, 3, 1. Bunun toplamı da 8. Yani aslında şuraya şöyle bir şey yazmak istiyorum. Burası 1, 1, 1, 1, 2, 1, 1, 3, 3, 1 şeklinde gidiyorken sen burayı 2'nin kuvvetleri şeklinde yazabiliyorsun. Mesela burası 2 üzeri 0 iken burası senin için 2 üzeri 1 olacak. Burası senin için 2 üzeri 2 olacak. Bunların toplamları. Burası senin için 2 üzeri 3 olacak. Tamam. Sonra bunu da bildikten sonra hiçbir sıkıntı yaşamayız zaten. Ne diyor? 10. satırdaki sayıların toplamı, 10. satırdaki sayıların toplamının, şimdi 10. satırdaki sayıların toplamını düşünelim. Bu birinci satırda 2 üzeri 0 ise 10. satırda 2 üzeri 9'dur bu senin için. Bölü dedim 7. satırdaki sayıların toplamına. O zaman 7. satırdaki de 2 üzeri 6'dır. Oranı 8'dir. 2 üzeri 3 eşittir 8'den birinci yargı senin için doğru. Tamam. İkinci yargıya geçiyorum. Ne diyor? 5. satırda verilen ABC sayıları için. O zaman şuradaki ABC sayılarını bulalım. A dediğin arkadaş 4, B dediğin arkadaş 6, C dediğin arkadaş 4. ABC sayıları için A'yı ne bulmuştum? 4 bulmuştum. B'yi ne bulmuştum? 6 bölü C ne? 4'ten 6. O zaman bu da senin için doğru diyorsun. Gelelim üçüncüsüne. Üçüncüsüne ne diyeceğiz o zaman? İlk 5 satırdaki terimler toplamı 31'dir. O zaman şunları toplayayım ben. Yani 2 üzeri 0 artı 2 üzeri 1 artı 2 üzeri 2 artı 2 üzeri 3 artı 2 üzeri 4'ün toplamını soruyor. Şuradan 5. satırdaki elemanların toplamı 2 üzeri 4'tür. Buradan da şu tarafa doğru yapacak olursam ne geldi? 1 artı 2 artı 4 artı 8 artı 16'dan 24, 28, 3 daha 31 geldi. Dolayısıyla 3. yargında senin için doğru oldu. Cevabın E şıkkı olarak karşına çıkacak. Ne demiş? X küp artı y üzeri 4 ifadesinin x'in azalan kuvvetleri vesaire vesaire. Ne diyor? Baştan 5. terim ile baştan 9. terimin katsayıları eşit olduğuna göre n kaçtır? Şimdi eğer şu formatı biliyorsan işin kolay. Neydi? Baştan r artı 1. terim n'in r'lisi. O zaman baştan 5. terim n'in dörtlüsü. Baştan 9. terimde n'in 8.si. Bunlar birbirine eşitse n eşittir 12, C şıkkı cevabını bulursun. Velev ki bunu unuttun. O zaman şöyle bir yol izle.
Nedir? Mesela benim ilk terimim x üzeri 3 üzeri n'di, değil mi? Hani n'i bilmiyorum ama bu azalacak. X üzeri 3 üzeri n eksi 1 oldu. N eksi 2 oldu. N eksi 3 oldu. N eksi 4 oldu. Kaldım burada. 5. terimdeyim. Burası x üzeri 3 üzeri n eksi 4 iken y de bunu tamamlayacak. Kaça tamamlayacak? N'ye tamamlayacak? 4 oldu. O zaman baş katsayısı içinde n'nin dörtlüsü der. Yine aynı şeye ulaşırsın. Yani illaki bilmek zorunda değilsin. Mantığını kavra. Benim için yeterli. Bunu buradan yaparken zaten aslında bir şekilde olayını çıkardın. Aynı şeyi diğeri için de yaptığında ne gelecek işte? X üzeri 3 üzeri 9. terimde de n eksi 8 gelecek. Y üzeri 8 olacak n'ye tamamlamak adına. Hop n'in 8'lisi olacak. Yani sen yine n'in dörtlüsünü n'in 8'lisine eşitleyerek cevabını 12 olarak bulacaksın.